Tamam. De ki dokuz dakika sonra okey de.
Ben mapleri hatırladım.
Nice Sercan, nice.
Kafama göre koydum.
Bakayım, dur, açtın mı kameranı? Muhteşem. Benimki mi daha büyük, seninki mi?
Benimki daha büyüktür.
Biraz yaklaştır bakayım. İkimizinki de elli santimlik.
<laughs>
Neye gülüyorsun lan sen?
Neyse. Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Ne oluyor ya?
Ufan neyi soğutuyor?
Ay! Aa, bunu izlemiştim. Bu çok iyi oğlum ya. Ronaldo köpek.
Ben, do you support Black Lives Matter?
Yes.
Do you support L G B T Q?
O siktir!
Master
Ya kanka böyle bir ortamda olduğunu düşünsene Sercan ya. Şu ortamda olduğunu bir kes ya Sercan.
Master Chef Who?
Fıtık gitti harbiden amına. Ana.
Aa, Osmanlı otobüs! Osmanlı, Osmanlı otobüs! Osmanlı otobüs!
Ahmet, ben seninle oyun oyun da oynamak istiyorum. Hani bir ara yapalım istiyorsan Valo Valo.
Abi ben Valorant oynamam ya. Çok orospu çocuğu var orada.
Zula, Zula. Ne oynuyoruz ama Zula.
I know that song that's like, no, ever ain't got shit on me, cause I'm on top of the world.
I'm on top of the world. Yeah.
Nice edit bro.
You guys have a body part that I don't have, so I don't. But like, can you, can you lay on your stomach?
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Orospu çocuğu.
Taking off a skirt, let her wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back.
Oğlum bayağıdır roketle oynamıyoruz ha.
Would you rather marry someone right now that your parents picked out or be single for the rest of your life?
I'm an orphan.
Allah. O neydi lan öyle? A bir şey diyeceğim. A, şey Ayhan.
Efendim.
Aynısını çeksene.
Denerim pazartesi günü.
Ama at bize ha, yayında izleyeceğiz.
Olur.
Tamam, aynısını bekliyorsun da.
Onun daha güzelini çekerim ben hatta.
Tamam. Ne yapacaksın? Çıplakken mi giyeceksin?
Tabii ka- ilk kasları göstereceğim.
Kasları.
Sonra hangi?
Siz benim vücudu görmediniz
tahmin ettiğim şey.
Aynen. Geçen de bıçak yemiştin. Aynen hatırlıyorum.
Beyler ben bıçaklandım amına
on kilo verdim ben bak.
Aydın bıçak yedim amına koyayım ya.
Amcık bıçakladı beni amına koyayım ya.
Vay be. Zamanında babamı dinleseydim böyle olmazdı. Ne dedi ki baba? Dinlemedim ki.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am.
Bayanlar ve baylar, vokal grubumuz. Ben Phineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız.
Bunu orijinal cıvılar yapar.
Ha siktir.
The girlfriend
elli sekiz yüz oldu hala bir x. Yüzde oluyor kanka zaten iki x. Lan mal, niye yazıyorsun oğlum sürekli? Yüzde oluyor bro, yüzde yüzde.
You need as a gamer.
Karşılaştığı Ukraynalı turiste moral vermeye çalışan bir Türk sosyal medyada viral oldu.
Bu dayı çok iyi ya.
Ukraine.
Ukrayna.
Yeah bro.
Problem ya.
No problem.
İnşallah good.
Var.
İnşallah good.
Thank you very much.
İnşallah yani.
Thank you.
Bu ne ya, Putin mi nedir amına?
Evet, yayından yayına sıfırlanıyor kanka. Öyle gün gün değil yani.
Ukrayna Turkish.
Aha.
Friend ya.
Yes. Что ты хотел?
İnşallah barış olur. Barış, barış.
А, борьба.
Barış, barış, barış.
Ah lan.
Ali bunu beğendi.
Baba yapmayın Allah'ınız varsa ya.
Abi havaya bakıyorsun.
Ben mi?
Oh Çopa, what's up man?
Ben ne geliyor biliyor musun? Sen istediğin her şeyi alabiliyor musun gibi geliyor kanka.
Yo, istediğim hiçbir şey alamıyorum.
Yo Chopa, uh, we need Grand Coin. We finished uh, all Grand Coin yesterday.
Hey Grand Coin, we need Choppa man.
Ne?
Hello Grand Coin, we need Chopa.
Ne istiyorsun?
Rolls Royce alamıyorum. Lamborghini alamıyorum. Ferrari alamıyorum. Ne oldu?
İsteklere bak. Ben Fiat Ege'ye razıyım.
Sen razısın işte, ondan böyle oluyoruz zaten. Herkes bu kadar razı olmasa şimdiye kadar böyle olmazdık.
Yasa da.
Bebeğim lütfen kendine gel, sen mini
Bebeğim sana şak şak şak.
Geçinemiyoruz diyorlar ama. Gerçekten yalan yalan.
Neresi yalan abla? Neresi yalan? Neresi yalan? Abla ekonomi ise bize
Why not bro? Why not? Every day Grand Coin. <laughs> Why not?
Havalanma.
Allah Allah.
Alırım.
Birader börek falan yedim ben ama nasıl yaparız? Ben cüzdanı evde unutmuşum. Saçmalama oğlum, öyle şey mi olur? Git kardeşine söyle getirsin cüzdanı amma.
Aha. Arkadaşlar. Dostluk. Aynen öyle. Dostluk, barış, kardeşlik. Yapma yapma.
Oy. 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 Yetenek.
Oğlum ekmeğine ye oğlum la, biz Sivaslıyız la.
Ekmeğine.
Bu aşk değil de ne? Bu aşk bu aşk değil de ne?
Bu efsane ya.
Vakit.
Harbi efsane.
Çok kabarık.
Ananın
Kerem e, sen soslu fıstık ye, fıstık ye. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo'nunki, Ronaldo'nunkini ye.
Her an dönebilir devran.
Ne özlendi lan?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte...
Abi.
Tabi. Özlendi. Ay! Çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor bro. Ah lan. Ah lan kanka.
Jrokez.
Hey yo. Ah yeah.
Ali mate.
Aliko.
yirmi beşte havada en gelişmiş uçakları göreceğiz.
Jrokez.
Baba seni de ben pilot yapacağım oraya böyle kıvırttırarak gitseniz.
Dur kanka bir dakika.
Benim gibi densizler çıkıyor, moruklar böyle. Uuu kuyruk vardı yetmişlerde. Neyin kuyruğu vardı ya? Ben yetmiş yaşına geliyorum, ben bir kuyruk görmedim. yirmi dört saat camiye gidip namaz kıl. Oh Ensar Vakfı'nda üç yüz çocuğa yallah tazik. Adalet Bakanı çocuğun rızası vardı. Aile Bakanı bir kereden bir şey olmaz. Ya bana dört yüz on dokuz lira emekli maaşı verdi zam. sekiz yüz altmış dokuz lira elektrik oturttu. Nerede kaldı senin verdiğin zam? Ben bunun düğününe gittim de çeyrek taktım da utanıyordum yarım takamadım diye. Hadi şimdi götü yiyen bu konuşan lap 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 diyen emekliler bir çeyrek taksın da göreyim hadi. Takın lan şunların birinize. Takabiliyorlar mı? Göstersin bana. Öyle biri varsa şeyini bile öperim ben o adamın.
Ha.